Evet, işsizlik rakamları açıklanıyor ama kafa karıştıran bir durum var. İstihdam edilen kişi sayısı 620 bin azaldı ama işsiz sayısı da 573 bin kişi azaldı. Peki bu nasıl oldu? TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamları bu sorunun sorulmasına neden oldu. İşte ayrıntılar.
Çarşı pazardaki fiyatlarla açıklanan enflasyon rakamları arasındaki tutarsızlık sürekli tartışılırken buna bir yenisi işsizlik konusunda eklendi. Koronavirüs salgını sebebiyle ekonominin durduğu, işten çıkarmaların zirve yaptığı bir süreçte TÜİK işsizliğin azaldığını açıkladı. Açıklanan rakamlar Şubat, Mart ve Nisan aylarını içeriyor. TÜİK'in açıkladığı verilere göre söz konusu dönemde işsiz sayısı geçen yılın aynı dönemine göre 573 bin kişi azalarak 3 milyon 971 bin kişi oldu. İşsizlik oranı da 0,9 puanlık azalışla %13,2 seviyesinde gerçekleşti. Ancak istihdam edilen kişi sayısında Şubat döneminden Mart dönemine geçişte yaşanan keskin azalış dikkat çekti. Şubat 2020 döneminde 26 milyon 753 bin vatandaşın işi vardı. Pandeminin de etkilerinin hissedilmeye başladığı Mart dönemine gelindiğinde istihdam edilen kişi sayısı 26 milyon 133 bine indi. Yani bu süre içinde çalışan insan sayısı 620 bin kişi azaldı. Peki ya iki dönem arasında 620 bin vatandaş işini kaybetmesine rağmen iki dönem arası işsizlik oransal olarak nasıl azaldı? İş bulmaktan ümidini kesen vatandaşların da içinde bulunduğu, iş gücüne dahil olmayan nüfusta Şubat ve Mart dönemleri arasında tarihi bir artış gerçekleşti. Ümitsizlik sebebiyle iş aramayanların da içinde bulunduğu, iş gücüne dahil olmayan nüfus Mart döneminde 975 bin kişi artarak 32 milyon 112 bine çıktı. Böylece iş gücüne dahil olmayan nüfustaki artış iş gücü sayısını düşürdüğü için istihdam azalışıyla da birlikte oransal olarak işsizlik düşmüş oldu. TÜİK verilerine göre 15-64 yaş grubunda işsizlik oranı %13,5 olurken 15-24 yaş grubunu kapsayan genç nüfusta işsizlik oranı da %24,6 oldu.